Karavan sevenler, kamp sevenler merhaba, hoş geldiniz. Yıllardır hayalini kurduğum çizmelerim geldi.
Sihirli
Geldi derken kargoyla gelmedi, yani bir paket açılışımız yok. Çünkü 100 metre ileride bulunan bir av malzemeleri dükkanından aldım.
çok güzel aldım.
Harika gerçekten. Geçen kampa gittim, karavan kampına, bir nehir kenarına, ufak çay diyelim, çay kenarına gittim. Orada taş arama maceraları, atlama, zıplama, kayaların üstünden altına geçme falandı filandı. Arkadaşlar donuma kadar ıslandım ve bir de macera oldu yani, Allah'a şükür bir şey olmadı.
Kaydım düştüm. Tam macera.
Onun için yani bu dereleri çok sevdiğim, kamp hayatını, karavan hayatını çok sevdiğim için ona uygun giyinmem gerekiyor. İşte muhteşem sihirli çizmelerim arkadaşlar. Gerçekten adamlar müthiş yapmış ya. Çok kullanışlı, tipi de çok güzel.
Malzemesi bakın
Kauçuk herhalde burası. Burası deri. Ta dizinize kadar çıkabiliyor. Harika bir şey arkadaşlar. Bayıldım ben buna. Çok güzel özellikleri var. Fiyatı da normal gibi. Ne bileyim işte. Bu dönemde hangi fiyat normal?
hangisi değil bilemiyoruz.
Evet. İşte kamp çizmelerim, macera çizmelerim, sihirli çizmelerim bu işte. Bunlar arkadaşlar. Bunlarla inşallah hayırlı keşifler yaparız. Güzel güzel taşlar, değerli değerli metaller buluruz. Ben çok sevdim.
Giyip hemen böyle
Bir yerlere gitmek istiyorum. Daha güvenli bir şekilde maceralarımı yaşamak istiyorum. Bunlar aynı zamanda <clears throat> yılanlar konusunda da koruyucu olacaktır. Şimdi Türkiye'de zehirli yılan yok diye bilinir. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Zehirli yılan var Türkiye'de. Yol engereği var.
ne var?
Genelde Ege, Akdeniz bölgesinde olur.
Anadolu
Bir de Urfa kobrası var arkadaşlar. Zehirli. Bunlar zehirli yılanlar. Allah korusun. Yılanları severim aslında. Ama onlar beni sevmeyebilir. <laughs> Onlara karşı da bizi koruyacaktır inşallah.
benden korkabilir. Bunlar
Tabii Türkiye bir Avustralya, Afrika gibi zehirli yılanlarla dolu değil inşallah. Ama zehirli yılan var mı? Var. Az da olsa bu risk de var. Bunun için de bu çizmeler çok faydalı diye düşünüyorum. Dokunsanız böyle gerçekten sağlam güzel bir kauçuktan yapmışlar.
harika bir
Şurası deri.
arkadaş
Arkadaşlar bir de bu çizmelerin özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Müthiş özellikleri var. Bakın ne diyor biliyor musunuz?
Kaymaz. Kaymaz tabanları varmış. Elektro deşarj özelliği varmış.
Elektrostatik.
Yani elektriği atıyor. Su geçirmez olmalı zaten. Antistatik, statik elektriği de tutmuyor. Statik elektrik yüklenmiyor yani. Şok emici topuğu var. Gerçekten öyle çok kaliteli malzemesi. Ondan sonra sıcağı dışarıda tutuyor. Sıcak izolasyonu var. Yazın da kullanabilirim. Aşınmaz taban, tabanı aşınmıyormuş. Soğuğu da dışarıda tutuyormuş. Yaz kış bu muhteşem çizmeyi kullanabilirim. Ondan sonra yağ dayanıklı taban. <clears throat> 10.000 volta kadar elektrik geçmiyor. Yani yıldırım çarptığında inşallah yırtabilirsiniz. Eksi 30 dereceye kadar kullanabiliyoruz.
İşte.
Çizmeli Semih. <laughs> Sihirli çizmelerim ve maceralar beni bekliyor arkadaşlar. Bir an önce nehirlere, denizlere, ırmaklara koşmak istiyorum. Hemen şimdi macera başlasın.